İç meselesi olduğuna inanmıyorum.
Ya bütün kamuoyuna yansımış, herkesin gördüğü bir şey iç mesele olamaz bir kere.
Kamuoyuna yansımış, bütün Türkiye, bütün dünya seyretmiş. Uluslararası Marka gazetesi, Markaydı galiba, yanılıyorsam düzeltin.
Hayır.
Haber yaptı, marka yaptı, marka yaptı.
Marka gazetesi bunu bir haber yaptı daha maç bitmeden.
Bak görüntü olmaz.
Skandal diye verdi manşeti.
Görüntü olmaz. Sadece duyum olur. Antrenmanda bir tartışma olur. Soyunma odasında bir tartışma olur. Hiçbir yere yansımaz. Bu iç mesele olarak kalır.
Eyvallah, bravo.
İçeride çözülür.
Bravo.
Ama sen saha içerisinde 30-40 metre depar atarak kendi takım arkadaşına önce kafa atmaya çalışıyor. Hatta kafa atıyorsan, daha sonra koluna yumruk atıyorsan bu iç mesele olmaktan çıkar.
Bravo.
Bu bütün kamuoyuna yansımış, bütün kamuoyu tarafından görülmüş ve tartışılmış bir olaydır.
Neden?
Dolayısıyla iç mesele olarak kalmaz.
Neden iç mesele dendi?
Anket yaptım.
Kalmaz.
Neden iç mesele dendi?
37 gelsin.
Ya bakın ben isim vererek söylüyorum.
37'yi getir. 37'yi de getir.
İsim vererek Ertem, isim vererek söylüyorum.
Evet. Anket yaptım bir tane.
Volkan Demirel şu anda bir yerde yorumcu.
Evet, beIN Sports'ta. beIN Sports'ta yorumcu.
Bir Sports'ta yorumcu. Volkan Demirel eskiden gazetecileri evden aldırırım diyen Volkan Demirel, tribünlerde insanlara yapmadığını bırakmayan bu arkadaş, tamam şu anda yorumcu, oradan racon kesiyor. Onun için Galatasaray diyor ki bu bizim meselemiz. Bu tür insanlar bu şekilde yorum yapma hakkına sahip olduğu zaman biraz da aynaya bakmak zorundalar.
O zaman suçlu biz oluyoruz.
Kusura bakmayın.
Suçlu biz oluyoruz. Özür dileriz.
Sen olmuyorsun, hayır.
Özür dileriz.
Hayır.
Ben şimdi en baştan başlayayım.
Ben isim verdim Bülent.
Deniz hocama geçeyim bir. Burak Elmas diyor ki bu diyor bizim iç meselemiz.
En baştan başlayayım.
Fatih Hoca diyor iç mesele. Ben iç mesele olduğunu pek düşünmüyorum.
Neden?
Bir okuyalım. Ne diyor arkadaşlar? Bu bir aile meselesidir. Tek sıkıntı canlı yayında ekrana gelmiş olmasıdır. Oyuncumuz zaten bu konuda gerekli açıklamayı yaptı. Biz teknik direktörümüzle, takım kaptanlarımızla görüşerek aile içinde gereken cezayı vereceğiz.
İnanılmaz.
Ya ne inanılmaz Bülent, burada ne var?
Ya tek sıkıntı canlı yayına yansıması diyor da tek sıkıntı değil, zaten en büyük sıkıntı bu.
Bir anket yaptım arkadaşlar.
Kamuoyuna yansıması zaten iç meseleden çıkar.
Abi ne deseydi peki Deniz Hocam? Yani Fatih Terim bitirsin tabii tabii.
Deniz Hoca bir bitirsin o. Bitirsin Bışar.
Ben en baştan sana sorular sorayım, bak insanlar aydınlansın.
Özür diliyorum Deniz Hocam, buyur lütfen. Lütfen. Tabii.
Şimdi İbra meselesine döneceğim, sırayla gideceğim. İbra meselesine. Velev ki çekimser kaldı Galatasaray Spor Kulübü ve Sayın Burak Elmas.
Şimdi böyle kalsın ekran, güzel.
Velev ki çekimser kaldı. Çekimser kalmak genel kurulda ne demek?
Yani o aslında ibra, çoğunluk neyse ona destek olmaktadır.
Çoğunluğun kararına uyuyorum demek.
Destek oluyor zımni olarak diyelim, öyle diyelim.
Destek oluyorum demek. Dolayısıyla bütün sezon eleştirdiğimiz Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi, bütün kurulları, Merkez Hakem Kurulu dahil hepsinin başarılı olduğunu kabul ediyorlar ve ibra ediyorlar.
Kabul etmiş oluyor. Evet.
Çekimser kalsalar da çoğunluğa uyuyorlar. Bak çekimser kaldıklarını varsayıyorum.
Orada Ali Koç'la bir anlaşma yapıyorlar.
Bir dakika, ona geleceğim, ona geleceğim, ona geleceğim.
Orada Fenerbahçe ve Galatasaray... Evet.
Hepsine geleceğim.
Evet.
Hocam bitirsin, ben cevaplayacağım.
Şimdi
Hocamı kesmek istemiyorum.
Tamam.
son dakika kulüplere, Türkiye Futbol Federasyonu kulüplere Kulüplerin Türkiye Futbol Federasyonu'na bir baskısı sonucu Disiplin Kurulu, Tahkim Kurulu ve Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun seçimle gelmesi kararı alınıyor ve bu seçime sunuluyor, oylanıyor, kabul ediliyor. Demek ki kulüpler Merkez Hakem Kurulu ve hakemlerden memnun ki bunu, hayır bunu niye koymuyorlar?
Ya bırak Deniz Ateş'e ya. Allah'ını seversen bırak ya.
Neden seçimle getirmiyorlar Merkez Hakem Kurulu?
Ya niye memnunlar demek ki diyorsun. Galatasaray geçen seneden beri neler söylüyor.
Neden o zaman neden onu şey dışı bırakıyorlar?
Aldığı cezaları. Bak diplomaside bazen yapılması gerekenler vardır. Hep küfür ederek, hep kavga ederek, hep tokat atarak devam edemezsin.
Değil, ben onu demek istemiyorum. Tahkimi, disiplin kurulunu, uyuşmazlık çözüm kurulunu seçimle getiriyorlar. Neden Merkez Hakem Kurulu bu paketin dışında bırakıyorlar?
Şunu söyle o zaman, Disiplin Kurulu Başkanı'yla Tahkim Kurulu Başkanı beraber ortaklaşa kitap yazıyorlar. Birisi,
Hocam o ben şeyi söyleyeyim.
Ben onu demiyorum. Ben
ben onu diyorum.
Bak bak o hukuk kurullarıyla yok.
onu demiyorum. Şimdi UEFA'ya geleceksin, şeye geleceksin.
Hukuk kurullarıyla ilgili AİHM'in bir tavsiyesi vardı zaten. Dolayısıyla bu oraya uygun olarak yapılmak istendi. MHK ile ilgili yoktu diye biliyorum.
Onunla ilgili de bir paket vardı.
Onunla ilgili bu şey ayrı bu biliyorsun eşcinsel bir hakemle ilgili bir şey vardı, mevzu vardı.
Son anda neden dışarı çıkarıldı? Bu bir. Bu Galatasaray özelinde. Şimdi Fenerbahçe özelinde de Fenerbahçe Metin Tokat, Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin Sayın Metin Tokat'la ilgili bir sıkıntısı vardı. Metin Tokat PİMİK'ten, Profesyonel Müsabaka İcra Kurulu, yani hakemlerin atandığı 3 kişilik kuruldan çıkarılması bu pazarlık konusu oldu diye basına yansıdığı için söylüyorum. Ve çıkarıldı.
Müthişsin hocam, doğru.
Bu PİMİK'ten çıkarıldı. Merkez Hakem Kurulu ile ilgili sanki sıkıntı bitti. Bütün kulüpler memnun. Hakemler çok başarılı oldu.
Efendim.
Bu anlaşmaya göre oldu.
Efendim.
Birinci haftadan daha patlak verdi bu olay. Birinci haftadan. Birinci haftadan sonra şimdi başladı. Şimdi Burak Elmas, Sayın Burak Elmas'ın basın toplantısına geçiyorum. Sırayla devam ediyorum. Ben bir kere prompterdan okunan sade dümdüz bir basın toplantısının çok samimi olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, siz düşünüyor musunuz?
Bana gel.
Yani Sayın Burak Elmas'ın bir yere bakarak prompterdan okuyup insanlara bu samimiyeti verdiğini,
Ben çok terledim. Şu Trabzonspor mendilinden bir tane almak istiyorum.
bu enerjiyi yansıtabildiğini düşünmüyorum. Varsa düşünen, bana katılan varsa yazabilirler.
Benim önümde Trabzonspor mendili var. Güzel he.
Benim aksini düşünen varsa yazabilirler. Ama ben bu enerjiyi kimseye yansıtabildiğini düşünmüyorum.
Kimden bahsediyorsun?
Bir getirelim mi ekrana? Bir getirelim mi?
Sayın Burak Elmas'ın prompter'ı ya da herhangi bir yere bakarak sabit ya bir yerden okuyarak enerjiyi veremedi.
Prompter okuması. Bence prompter değil, kartondan okuyor, kartondan. Bir tanesinde daha.
Bak hissettiklerini kimse,
Biz aldık enerji.
Öbüründe kaç?
ben izlerken alamadım.
Öbüründe kaç arkadaşlar?
Alamazsın çünkü sen bizim gibi değilsin ki biz.
Öyle değil.
Bak ama Deniz Hocam, Burak Elmas'ın, Sayın Burak Elmas'ın yapmış olduğu
Hayır. Anlamadım.
Ben şimdi hayır.
açıklamada biz gerekeni aldık.
YouTube'da şu anda.
Hocam beni bir kamera alsın.
Ve şu andan sonra tamam ve şu andan sonra
Beni bir kamera alsın. Beni bir kamera al. Aynen şu şekilde bak şimdi. Beni alsın.
Evet.
Beni alsın önce bir sonra.
Alın Deniz Hoca'yı.
Şu şekilde. Şimdi ben ne anlatacağım?
Bak evet, kamera neresi? Hangi kameraya bakıyor?
Ben şimdi şöyle, tamam mı? Ben şimdi size daha, bu şekilde mi daha sıcak ve samimi geliyorum? Anlattıklarımı size
Bir
Ya hocam sen bana her şekilde
aktarabiliyorum.
dakika dur, çok güzel bir
samimi.
Bir dakika. Bu şekilde mi yoksa bu şekilde mi?
şey söylüyor, dur. Kesme, muhteşem.
Ben size bu şekilde mi samimi geliyorum arkadaşlar?
Harikasın.
Ben size anlatmak istediklerimi bu şekilde mi doğru aktarıyorum.
Bir getirelim ekrana.
Şimdi ikisi arasında dağlar kadar fark var.
Bir getirelim ekrana. Bir getirelim.
Dolayısıyla ben bunu aktarmaya çalışıyorum.
Öbür türlü mü yapsaydı sence?
Bir getirelim.
Bence daha samimi, daha içten, ekrana baka baka istediklerini inanarak, inandığını düzgünce aktarabilseydi ki ben aktardığını düşünmüyorum.
Diyor ki inandığı bir şey için, prompter kullanmaz. Sen hiç Sayın Aziz Yıldırım'ın prompter kullandığını gördün mü?
Bunu bu şekilde aktarsa
Vallahi
Sayın Ali Koç'un prompter kullandığını gördün mü?
inan herkes daha fazla dikkat ederdi.
Bravo hocam. Çok güzel bir yerden yaklaştın.
Fatih Hoca'nın prompter kullandığını gördün mü Oğuz abi?
Bravo.
yo.
Bu adamlar içinden gelerek konuşan adamlar.
Ya
Ama bir şey söyleyeyim.
Ve
Hiddetiyle, şiddetiyle.
Siyasi
hayır, burada
Deniz hocam diyor ki
bunda bir şey yok.
Hayır.
Siyasi büyüklerimiz de bu protokolü kullanıyorlar.
Hayır diyor ki ya hayır Oğuz abi onlar devlet.
Bunda bir şey yok yani.
onlar bir değil ama bak.
O siyasi bak. O bak özür dilerim, çok özür dilerim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan devlet başkanımız.
Evet.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Meral Akşener.
Doğru.
Bu isimler prompter kullanmak zorundalar.
Yani
Kılıçdaroğlu hiç kullanmıyor ama o. Hep irticalen konuşuyor.
O anda ağzından herhangi bir kelime bildikleri halde herhangi bir kelime yanlış çıkmasın diye.
ya bir şey söyleyeceğim.
Anlatabildim mi? Benim elim şimdi Oğuz abi ne olur Burak Elmas'ı bir getirelim.
Sevgili Galatasaraylılar. Sevgili Galatasaraylılar, bir şey söylemek istiyorum.
Ha, sen konuş, tamam konuş.
Tamam. Sevgili Galatasaraylılar, bir şey söylemek istiyorum. Bugünkü toplantıdan esasında ağlanacak halimize, gülünecek halimize ağlıyoruz da ters mi söyledim bilemedim şimdi, biraz da kızgınlık da var. Ağlanacak halimize.